Harfleri öğreniyorum. O. O alfabenin on sekizinci harfidir. Büyük ve küçük O sesi nasıl yazılır öğrenelim. Büyük O sesi için yukarıdan başlayarak soldan sağa doğru bir yuvarlak çizelim. Küçük O sesi için yukarıdan başlayarak soldan sağa doğru bir yuvarlak çizelim. O harfini yazmayı öğrendik. Şimdi de O sesiyle başlayan bazı örneklere göz atalım. Otobüs O ile başlar. Birçok yolcuyu aynı anda taşıyan büyük bir taşıma aracıdır. Otobüs. Okul O ile başlar. Öğretmenlerden eğitim aldığımız ve arkadaşlarımızla eğlenceli vakit geçirdiğimiz bir yerdir. Okul. Orman O ile başlar. Birçok ağaç, bitki ve hayvanın bir arada yaşadığı büyük ve yeşil bir alandır. Orman. Okyanus O ile başlar. Dünyamızın en büyük ve derin su kütlesidir. İçinde birçok farklı deniz canlısı yaşar. Okyanus. Oğlak O ile başlar. Genellikle dağlık alanlarda yaşayan, sevimli ve yaramaz bir hayvandır. Oğlak. Orkide O ile başlar. Çok güzel ve renkli çiçekler açan, evde veya bahçede yetiştirilebilen bir bitkidir. Orkide. Olta O ile başlar. Balık tutmak için kullanılan, ucunda iğne ve yem olan uzun bir alettir. Olta. Oyuncak O ile başlar. Çocukların eğlenmek ve hayal güçlerini kullanmak için oynadıkları nesnelerdir. Oyuncak. Odun O ile başlar. Ağaçlardan elde edilen ve ateş yakmak veya yapı yapmak için kullanılan bir malzemedir. Odun. Okçu O ile başlar. Bir yay ve ok kullanarak hedeflere nişan alıp atan kişidir. Okçu. Otobüs. Okul. Orman. Okyanus. Oğlak. Orkide. Olta. Oyuncak. Odun. Okçu.
Bugün O harfini öğrendik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.